Beşinci ders. Şimdi bile hatırlanan iman kadını Miryam. Merhaba. Bugün Mika kitabına bir göz atalım. Mika altıncı bölüm dördüncü ayeti okuyalım. Seni Mısır'dan ben çıkardım. Ben kurtardım seni kölelik diyarından. Sana öncülük etsinler diye Musa'yı, Harun'u, Miryam'ı ben gönderdim. Bugünkü metinde Peygamber Mika, İsrail halkına Tanrı'nın lütfunu hatırlatırken Musa, Harun ve Miryam'ın adlarını zikrediyor. Miryam genellikle Musa'nın kız kardeşi olarak hatırlanır. Ancak Mika onu Tanrı'nın kurtuluş tarihindeki önemli bir lider olarak anmaktadır. Mika'nın neden bu noktada Miryam'dan bahsettiğini ve bunun bize verdiği mesajı birlikte düşünelim. Mika, Güney Yahuda'dan bir peygamberdi ve esasen Kuzey İsrail'in yozlaşmasını ve Güney Yahuda'nın adaletsizliğini eleştirdi. O, yozlaşmış liderleri ve halkın günahlarını ifşa ederken Tanrı'nın yargısını ve kurtuluşunu ilan etti. Mika altıncı bölüm Tanrı'nın mahkeme sahnesine benzeyen bir bölümdür. Tanrı, İsrail halkına yaptığı kurtuluş işlerini hatırlatarak onları tövbeye çağırmaktadır. Mika altıncı bölüm birinci ayetten dördüncü ayete kadar bakalım. Rabbin söylediğine kulak verin. Kalkın, davanızı dağların önünde dile getirin. Tepeler duysun sesinizi. Ey dağlar ve yeryüzünün sarsılmaz temelleri! Rabbin suçlamasını dinleyin. Çünkü Rab halkından davacı, İsrail'den şikayetçi. Ey halkım, sana ne yaptım, diyor Rab. Sana nasıl yük oldum, yanıtla. Seni Mısır'dan ben çıkardım. Ben kurtardım seni kölelik diyarından. Sana öncülük etsinler diye Musa'yı, Harun'u, Miryam'ı ben gönderdim. Mika, Musa ve Harun'un yanı sıra Miryam'ı da anarak ancak onun rolünün olduğunu vurgular. Bu, onun sadece bir lider olarak değil, Tanrı'nın kurtuluş tarihinde önemli bir katkı sağlayan bir figür olduğunu gösterir.
Miryam'ın karakterine baktığımızda Miryam'ın imanın ilahi söyleyeni olduğunu görürüz. Miryam, Kızıldeniz olayından sonra İsrailli kadınları ilahi söyleyip ibadet etmeye yönlendiren bir iman örneğiydi. Bunu Mısır'dan Çıkış on beşinci bölüm yirminci ve yirmi birinci ayetlerde görürüz. O, Tanrı'nın kurtarışını ilan ederek topluluğa iman coşkusu sağladı. Gene Miryam'ın özelliklerine baktığımızda onun çöl yolculuğunun lideri olduğunu da görürüz. Miryam, Musa ve Harun ile birlikte İsrail oğullarını yönlendiren bir liderdi. Halkla birlikte acılara katlandı ve onların yaşamlarına ortak oldu. Onun varlığı kadın liderlerin önemini simgesel bir şekilde gösterir. Büyük bir orkestrada tüm dikkat şefe yönelse de güzel bir melodi yaratmak tüm müzisyenlerin işbirliğine bağlıdır. Miryam, Musa ve Harun ile birlikte Tanrı'nın krallığının orkestrasını yöneten önemli bir müzisyendi. Musa, Harun ve Miryam'a baktığımızda Musa'nın yasayı aldığını, Harun'un başkahin olarak hizmet ettiğini ve Miryam'ın ilahi ve liderliğiyle İsrail halkını yönlendirdiğini görürüz. Mika'nın dönemi İsrail halkının putperestlik ve yozlaşma nedeniyle Tanrı'yı unuttuğu bir dönemdi. Mika, Yotam, Ahaz ve Hiskiya krallarının hüküm sürdüğü milattan önce sekizinci yüzyılın sonlarında peygamberlik yapmış ve İsrail ile Yahuda'nın manevi çöküşünü ve yenilenişini ele almıştır. Peygamber Mika, Miryam'ı anması, halkı Tanrı'nın kurtuluş tarihini hatırlamaya, iman ve itaat içinde yaşamaya teşvik etmek içindi. Miryam hata yapmış bir insandı. Ancak putperestlikle dolu bir dönemde hatırlanması gereken ve imanından öğrenilmesi gereken büyük bir iman kadınıydı. Bu yüzden Peygamber Mika yaklaşık bin beş yüz yıl önce yaşamış bu imanlı kişiyi İsrail halkına hatırlatmıştır.
Şu anda hangi iman atalarınızı hatırlıyorsunuz? Onların nasıl bir yaşam sürdüğünü düşünün ve onların izinden gitmenizi dileriz. Birlikte dua edelim. Tanrım, manevi olarak yozlaşmış bir dönemde iman atalarımızı düşünmeli ve sana geri dönmeliyiz. Musa'yı hatırlamalıyız, Harun'u hatırlamalıyız ve Miryam'ı hatırlamalıyız. Ve kendi hayatımızı da tekrar senin önünde doğru bir şekilde yaşamamız gerekiyor. Beni senin bir hizmetkarın yap ve yalnızca sana güvenen bir halk olmamızı sağla. İsa'nın adıyla dua ediyorum. Amin.